Hadi bakalım beyler. Anam jilet gibiyiz ha. İşte bu ya. Böyle daha güzel.
Nice team clothes.
Men in Black mi bu?
Tadına.
Ya amına koyayım. Getire getire pembesini getirtmiş ya.
Ne diyorsun lan?
Arabanın ya.
Ha araba. Motor da pembe de.
Arabanın 10 tane araba var kanka, aynı arabadan pembesini getirtmiş.
<laughs> Hangisini getirmem? Kafana göre takıl.
<laughs> Ne bileyim oğlum, sadece sayıları yazıyor. Ananı satayım, arabanın üstünden uçtu. Hop hop hop, fazla gittik, yeter.
Tüh. Oha. Hadi.
<laughs>
Selamun aleyküm. Ananızı sikeyim.
Oo, gir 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 gir.
Evet, yemekleri alalım beyler.
Ha, kapıyı ben kapatıyorum bu sefer. Yemek mi?
Ananı sikeyim, çok karizmayız ya.
Oğlum harbiden bak. Jilet gibi giyineceksin kardeşim. Olay bu ya. Selamun aleyküm arkadaşlar. Oğlum niye sivillere sıkmayın lan?
Patlatalım arkadaşlar.
Anam.
Yat lan. Bak kalkıyor bak. Amına koyarım yat.
Yatın lan, yat yat. Aç şu kapıyı.
Aç.
Renko açıyor mu kapıları?
Açıyor.
Yok açmıyor.
Düşmanlar var.
Bu niye mikrofonu kapalı bunun?
Oğlum video izliyorum diye kapalı kalmış.
Hadi gel. Hadi gel. Sık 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 sık, azalıyor. Çabuk sık çabuk sık, azalıyor.
De. Aç. <clears throat>
Nereden geliyor oğlum güvenlik?
Oğlum ben yanlışlıkla birini öldürmüşüm ya.
Ha?
Yanlışlıkla hastışlardan birini öldü. Topunu sıkayım dedim, öldü ama.
Tamam, bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Aktı.
Bu arada para azalabilir görev sonu hapis çözdüğü için.
Yok yok, bir şey olmaz.
Ya bitirelim de.
Azıcık olsun şu an azalır.
Motor yerinde bir şey yapmayın siz. Bekleyin. Motorlar da bilmiyor.
De.
Lan. La hadi la, la hadi la. Aa, kameraları kırabiliyormuşuz lan.
Hadi beyler. Ya, yat lan yerde. Lütfen patlayıcı ürün kullanmayalım.
Hadi arkadaşlar.
<clears throat> Bak amına koyayım tempenisi.
Hadi mekip hadi. Roger that. Beyler kafaya kafaya kafaya.
Öldü.
Ağırdan çıkıyorum.
Kanka arka.
Solu hallediyorum.
Tamam, onlar halloldu.
Arkadan vuruyorlar beyler. Amına koyayım. Para gidiyor.
Roketledim.
Oğlum bu hala ölmedi mi?
Tamam oyna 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 oyna.
Oyna devam. Rogi.
Önden çantasız olanlar giderse daha iyi olur.
Gidiyorum.
Diyorum.
Arkayı bir kişi tutsun. Doğukan tutabilecek mi?
Arkayı tut kanka.
Ya bu.
Şöyle bir şey yapacağım.
Roket akar gibi ya. Koy roketi koy koy.
<clears throat>
Delirttin lan beni.
Lan lan yedim amına.
Daha kalmadı herhalde. Devam.
Solda var.
Dogi.
Arka.
Dogi'de.
Yan amına kodum Yahudisi yan.
Tövbe estağfurullah.
Geber orospu çocuğu.
Dogi. Çıktı bir tane.
Ölmedi oğlum adam, yandı ölmedi.
Lan ölsene.
Arka.
Geber. Tamam. Koş. Solda var sanki bir tane ya.
Var o.
Nerede o? Lan!
Ölmedi o. Ölsene birader.
Ne ölümsüz müsünüz be?
Armor. Tazeleme.
Sağ sol temiz herhalde.
Motorları binmeyin şimdi.
Ya dur be oğlum.
Ben patlatacağım. Restart alacağım. Motorları binmeyin, ben patlatacağım, restart alacağız.
Arkaya bakıyorum.
Tamam mı?
Ne?
Motora binme.
Motora binme, ben motorları patlatacağım, restart alacağız.
Hayır oğlum, böyle bir şey yapmayalım ya.
Ya hayır, sen güven.
Ya işe yaraması.
Bir şey bakmış kanki.
Bizi bu yolu boş boş boşuna yürütmedi mi?
Bir şey kaybetmeyeceğiz ki. Binme binme, çekil çekil, geri git geri git.
Buradan başlıyoruz oğlum.
Geri gidin geri gidin geri gidin.
Baba.
Geri gidin, patlatacağım.
Niye bunu yapıyorsun?
Dur dur.
Çekil şimdi, kendim patlatacağım.
Hadi.
Restart al şimdi.
Bu böyle bir şey niye yaptık ben onu anlamadım.
Bekle
Zırhlı araç bulacak kanki. Baktı YouTube'dan. Az önce onu izledi işte. Heyecan mı?
Teyze.
İnşallah olur. Boşuna böyle bir şey denememişizdir. Keşke sen yapmasa mıydın ki ya? Para sen dedi, belki şey olmuştu.
Motorlar yoldaysa.
Motorlar burada zaten. Binmeyeceksiniz siz.
Ha.
Ya da binip üstünde bekleyeceksiniz.
Adamda maske yok amına koyayım.
Ne yapıyoruz?
<clears throat>
Biniyoruz mu?
Siz şimdi gelmeyeceksiniz. Gelmeyeceksiniz.
Motora biniyoruz mu?
Binme, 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 bekle.
Burada bekleyelim.
<laughs> Gitme gitme.
<laughs> Rezil herif.
Kanka gitme gitme.
Helikopter.
Abi binin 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 binin.
Neye?
Binin.
Lan motor yok.
Motorlara mı biniyoruz?
O öte yanda, öte yanda.
Evet.
Gel gel.
Ya Doğukan.
Helikopteri düşürdüm, ona dikkat edin.
10 saniye, 9, 8, 7.
Bindim.
Şimdi
Derdin ne aptal herif.
Ne oldu? Tutmadı mı?
Ne yapıyoruz şimdi?
Evet.
Tahmin.
O bug'u kaldırmışlar, hayırlı olsun.
Ha.
Ya sen bug mu denedin bir de aptal herif?
Çalışacağını düşündün mü onun?
Bug değil oğlum ya. Zırhlı araç spamlanıyordu.
arabayı alsak mı ya?
Teyzeciğim öleceğim mi amına koyayım?
Ya ananın. Arabanın anasını sikti görmedim
Gel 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 gel.
Polis arabası aldım ben bu arada.
ya.
Polis arabası aldım, 4 kişilik, gelin.
Tamam. Kanka Porsche bulduk.
Yok yok. Tamam. Yapacak yok.
Onunu satayım ölüyorum.
Yani zaman sıkıntımız da var biliyorsunuz değil mi? O yüzden.
Ben bu sefer farklı yoldan gideceğim ya.
Ben araba bulamadım şaka gibi. Neyse buralardan bir yere araba bulacağız artık.
Öyle amına. Lan.
Gel güzelim araba. Gel bana.
Önümüz dolu.
En önden giden kim?
Salak amına.
Ben. Biz gidiyoruz.
Abi şaka gibi tekerim patlattı.
Lan! Ya siktir git.
Ya bu ne amına?
Bu ne amına koyayım?
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Ne ara tekerim patlatmış olabilirsin ya?
Öyle amına koyayım. Bak bak. Anam.
Yok yok. <clears throat>
Güzel denemiştim.
Ölsene öldürdüm amına.
Ananın. Oh!
Ya gerçekten bu arabanın ağzına vurayım ya. Tekerini direkt patlattı. Hiçbir şey yapamadım. Lütfen bir araba bulayım şurada. Lütfen. Düz giden bir araç istiyorum ya. Başka bir şey istemiyorum.
Al işte.
Ne oldu lan?
<clears throat> Lastik gitti aynen.
Teker mi? Allah. Neyse ileride bulursak teker.
Yani köprüye girdiğimiz an yukarıdaki tünele. Gerisi kolay.
Lan çekil NPC.
Çekil. Çekil lütfen. Heh.
Ölmüş zaten. Sen ne yapıyorsun amına koyayım delisi ya? Çık çık.
Hadi oğlum toparladın.
Bunlar bu arada dağdan gidince gelmiyorlar amına koyayım.
Doğukan'a bak.
Siz gidebildiniz mi ya?
Ananı sikeyim. Yok yok.
Kalk!
Gidebildiniz mi?
Yok yok.
Evet az çok.
Az çok yalpaladık da neyse doğru.
Yani <laughs> gittiğimiz sanıyoruz ya da.
Benim ağzıma sıçtılar ya.
O ananı sikeyim, çok dolu köprü.
Hadi geçtik.
Bekle çıksınlar biraz.
Şu bir.
Yoksa sıkışırız.
Şu iki, şu üç. Hadi görüşürüz. Öl
Armor, armor,
İyi köprüye
amına koyayım.
armor.
gitmeyebilmişsiniz.
Tamam yapıştı. Armorumu aldı. Orospunun evladı ya. Öl.
Bırak lan.
Oğlum
Armor yaptım maşallah.
Uçtu biri.
tam araba çalıyorum, polis geldi. İlk yaptığı şey tekeri sıkmaktı ya.
Orospu çocuğu oğlum bunlar.
Öldü herif, tekeri sıktı ya.
Ben de onu yine sıktım, hadi bakalım.
Ya siktir git aman.
Oh.
Al yapış ona.
Volkan neredesin?
Geliyorum. Araba değiştirdim.
Oha oha.
Aa geliyor ananı.
Oha. Kayma ulan.
Tamam. Öldürdüm Eli amına koyayım.
Bu sefer çok para kaybetmişiz lan gelene kadar.
Oy.
Kaçtı ki sen kendini öldürdükten sonra. Baktın mı?
Ben öldürdüm 1 milyon 90 bin neydi?
Ranger alalım Deniz.
Tamam.
Hah, gelmedik.
Oğlum adam videoda gösteriyor, büyük ihtimal onu şey yapmışlar.
Lan Eli nerede?
Bak düzeltmişler.
Ay. Range geliyor bak.
Suicide attıktan sonra zırhlı polis aracı spamlanıyordu o gittiğimiz yolda.
Siktir abi, önümüzde bir tane daha var.
Kanka denemeye gerek yoktu ya.
Şimdi sadece normal polis arabası vardı şimdi sadece. Kan gerek vardı, hem para kaybetmeyecektik çünkü mermi geçirmiyordu araba.
Gel gel.
Gene amına koydum yerine düştüm ya. Bırakacağım amına koydum.
Alalım şunu. Öl lan.
Ölsen öldü tamam.
Götünden bir lüver ver. <clears throat>
Ya bak yine tekerime sıktı. Abi kafayı yiyeceğim. 2 saniye görüyor sadece beni tekerime sıkıyor. Böyle bir aptal olamaz.
Yavuz köprüyü geçtin mi?
Tüneldeyim kanka.
Babam. Kaç dakika oldu?
3,5.
3,5. Uuu.
2 saniyede tekerime sıktı ya.
Bir şey yok, bir şey yok.
Kafayı yiyeceğim.
Tamam oldu.
Şu dağ yolunu çıktınız mı? Çıkmadıysanız beni alsanıza kanka.
Kanka çık. Mavi.
Bekle ben alayım.
<clears throat> Bak Deniz atlayacağın yeri bir daha gösteriyorum.
Hayır atlamayacağım ben Doğukan. Hiç ellemiyorum ondan sonra vallahi. Bekle.
İyi.
Ne şey buldum. Şerif aracı aldım artık. Tekeri patlattı benim aracımı.
Geliyor mu?
Şerif aracı aldım geliyorum. Benimkinin tekerini patlattı ipne çocuğu ya.
İyi tamam hadi.
Tünelden geçerken hem de var ya böyle bir aptallık yok.
Dur burada. Hadi sürme. Oraya kadar tehlike bir içeri.
De.
Dur.
Abi ben geldiğimde hazır olun. Direkt atlayın şey yapalım.
Doğukan. Altında canı
Allah'ım lütfen bu sefer yapabilelim ya Rabbim lütfen. Aklıma bir şey geldi lan aslında.
Gelmedi gelmedi.
Doğukan o adamlar gidiyor musun?
Oraya kadar arabayı yanaştırıp arabanın üstünden atlayabiliriz.
Onlar arabayla aşağı iniyor diyor. Öyle mi yapsak?
Onlar başka yoldan geliyor.
Gerek yok kanka.
Bu yoldan değil.
Eğer yine yapamazsak bir sonrakinde öyle yapacağım.
Onlar bak şu yoldan geliyor bak.
Oha. Yok ben hiç ellemiyorum. Böyle duruyorum burada.
Aa, düşüyorum. Ha tamam.
Lan. Doğukan bence buraya gel.
Herkes polis aracı almış ya.
Geldin mi?
Atlayıp böyle atlayabilirim.
Hadi gidelim.
Çarjı tak, kasıyorum böyle.
Burada oynayabilecek misin?
Burada <laughs> çok fena çakılınabilir.
<laughs> Bonus ayakta duramıyor.
Paraşütüm yok.
Nasıl yok?
Vardır o ha, gelir o.
Açılmıyor. Tamam açtım.
Salak mısın oğlum? Korkutma beni.
Lütfen.
Niye yok lan?
Açtım açtım açtım. Abi bir şey diyeyim mi?
<laughs> Bakıyorum arkaya.
Atladım atladım aşağıdaki taşa oturdum direkt.
İn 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 in.
Ölmedim ama.
Sen in sen. Yavaş.
Lan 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 çakılma oğlum ha. Düzgün gel.
Oğlum bak benim de çarjı şimdi şey yap, indir kendini.
İn in.
Düşmezsin sen herhalde amına koyayım.
Hadi bir dakika var beyler hadi.
Nerede dinciler?
Allah'ım.
Herkes açabildi değil mi?
Açtık açtık.
<laughs>
<laughs>
Aç aç.
İlk defa amına koyayım.
Bu oyunu
Uf, tam bota indim.
Bonus'un babasıyla konuştum. Açıver paraşüt dedi gari.
görevin ilk defa bu kısmına kadar geldik beyler.
Bir de bundan sonra ölürsek.
Aha. Tamam. Bir şey yok.
Beyler suya çakılsanız da olur.
Amına koyayım ben. Oğlum ben çok uzakta indim. Görev bitebilir.
Ana!
Yapma. Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>
Lan öldü sandım ama.
Bir şey değil mi? Yetişmeyecek beyler.
Lütfen. Sen niye geçindin o kadar?
Bindik.
Beni gel al, gel al beni, gel al beni. Çabuk 30 saniye, çabuk.
Atla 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 atla.
Yapıştır. Yetişmeyecek
Neredesin sen?
Sen niye o kadar geçindin lan?
Yetişir.
Tamam alırız.
Kanka bonusun paraşütü ben açtım ya.
Aldık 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 aldık.
Geldi. Aldık mı? Kaç saniye?
15, 15. Dur, dur, dur.
Tamam aldık. Gel gel. Bas bas.
Bekle. Oturayım, oturayım öyle bir.
Basmamız gerekmiyor ki. Ya 10 saniyede bir yere varamayız şu anda. Öyle bir şey yok.
Tamam tamam süre kalktı. Oh be.
Ay Allah'ınız.
Beyler görevin ilk defa bu kısmındayız. Bu başarı hepimizin.
Aa! Sevinç naraları amına koyayım.
<laughs>
Tamam.
Es. Kolay.
Let's go be, let's go be.
Eforsuz.
Eforsuz bu arada arkadaşlar. 20 dakikada hallettik, helal olsun bize.
20 sürmedi oğlum, 10 dakika falan.
Ne yapacağız başka orada?
Kanka videodayım, gözüküyor, yalan yok.
Yiğitan bizi izliyormuş ama.
<laughs>
<laughs>
Sen niye seviniyorsun lan? Sen sanki yaptın şerefsiz. Sana para mı yedireceğiz bir de?
Ya.
Mavi kova.
<laughs> Gözüne attı bizi.
Ha, burası şey ya. Bu arada Lester'ın bulunduğu yer tişört dikim yeri.
Ya bana çakmadı orospu çocuk.
Terzi dükkanı gibi bir şey.
Tişört dikim yeri değil mi? <laughs> Canerler giyim.
Evet. Terzi şeyi.
Mavi polo.
<laughs> Lester'lar giyim. <laughs>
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 Dükkanı bayram yerine taşıyacakmış. Los Santos bayram yeri.
I love it. Here, let me wire you your money. You know, I will never forget the good times. You know, all the laughs we had.
Lester kazandığı parayla ne alacak ki?
It was like family. The picnic.
You are like family dedi. Duydun mu?
Bacak alacak kendine bir tane.
Yavuz duydun mu? You are like family dedi.
<laughs>
<laughs> Eski family.
We watched the stayed up all night talking and
Bir keyif sigarası yaklarım onu.
Sus kardeşim.
Kanka Lester kazandığı parayla mavi Zentorno alacakmış.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
was that wasn't you?
La sus artık la.
Even the skinny dipping and the oh.
Sen lan.
<laughs> The drugs. Oh man, the drugs. I am a heavily medicated man.
Tamam hadi yeter.
<laughs> I'm a little embarrassed.
Ne anlatıyorsun?
Okay, the money. Here.
Oğlum benim çar ne kadar yakışıklı lan.
Here. And
Aynı ben gibi.
here and here. Okay, you better take off and take care. Okay. <laughs>
Tamam biraderim, sus artık hadi.
Bye bye.
Oğlum yalnız bir şey değil mi? 6 saniyeyle görevi daha başlıyorduk amına koyayım.
Kolay.
Bu tam olarak gold vermiş şu an.
Hah. <coughs> Paraya bak.
Ne veriyor oğlum şu an? Kendi kendine para verip duruyor bu.
49K.
Rezalet o. İyi bana 300K geldi valla.
Bana da 300K geldi.
Bari tamı tamına 100 bin lira kaybettim. Bana niye 109 geldi ama?
Oy.
Bir de level oh.
İyi verdi vallahi.
Bir de çakmıştır sana.
Bir de çakmıştır bu bana harbiden. Oğlum biri numara mumara paylaşıyor ya. Oğlum benim numarayı verdi zannettim.
Arayalım.
Çok korktum. Hacker'ın biri...
Ne alaka amına koyayım?
Oğlum hacker'ın biri sürekli ana menüden şey atıyor. Numara numara atıyor.
Hasan Karın oğlum o. Hasan Karın o.
Zaten numarasını veriyor değil mi?
<laughs> Zaten müşteri hizmeti.
Beni birinin sunucusuna attı kanka. Bu adamlar bir şeyler yapıyor. İnşallah banlanacağım bir şey değildir bu.
Yok yok.
Ekran beyazladı amanım. Hileler yüzünden.
Evet öldük.
<laughs> Görevi o kadar çok <laughs> denemişiz ki yaşlanmışız amına.
Allah.
<laughs> Ölmüş oyunda.
Var mı daha heist hadi beyler.
Oradan her şey.
Ama saat 1'e geliyor ya.
Ufak heistler yaparız ya.
Setup yapalım o zaman.
Bir iki tane ufak heist veya sumo mumo bir şey yaparız.
Yok,
Yarış marış yapamam oğlum, sumo mu?
Sumo zevksiz ama.
Yarış yapam yarış.
Sumo ya. Sumo daha zevkli. Nasıl zevkli? Nasıl eğlenceli?
Bir şamar.
Neyse cümleten özür.
Bonusa çektim bir şamar amına ondan sonra.
Yavuz ne zaman gidiyor İstanbul'a?
Ne oluyor lan? Kim lan bu? Bu. Biz bu.